Amaç suçun belirtilmemiş olması eşittir çöp. 3,5 yıldır tüm Türkiye'nin gözü önünde sergilenen bu kumpas davasının bomboş bir dava olduğunu bizlerin ve avukatlarımızın dışında devletimizin çeşitli birimleri anlatıyor, ülkemizin duayen hukukçuları anlatıyor, uzmanlar anlatıyor, bilirkişiler anlatıyor. Herkes tek bir ağızdan dosyamızda iddia edilen suçların işlendiğine dair tek bir somut delil, somut bilgi, belge, bulgu bulunmadığını haykırıyor. Arkadaş grubumuzu isteyen istediği şekilde adlandırabilir ama TCK bağlamında suç örgütü diyemez. Çünkü TCK'nın 220. maddesinde tanımlanan örgüt suçunun kanuni unsurlarının hiçbiri bizim dosyamızda yok. İddia edilen suçların işlendiğine dair tek bir somut delil bulunmadığı gibi suç örgütü söylemini çürüten binlerce hukuki gerekçe var. Bu gerekçelerden ilki iddianamede amaç suçun belirtilmiş olması şartı. Nedir amaç suç? Bir suç örgütünün varlığından söz edebilmek için ortada bir amaç suç olması gerekiyor. Örgüt üyeleri suç işlemek amacıyla hangi suç etrafında birleşti? Suç örgütü davalarında bunun belirtilmiş olması şart. Bizim dosyamızda ise amaç suç belirtilmemiş. Oysa 4000 sayfalık koskoca iddianamede bir satırda olsa amaç suçtan bahsedilebilirdi. Bahsedilememiş çünkü yok. Ne var ki amaç suçun ortaya konması hukuken bir tercih değil, mecburiyet. Daha iddianamenin en başında göz ardı edilemeyecek ve dosyayı çöpe götürecek büyük bir eksiklikle karşılaşıyoruz. Nitekim dosyamızı inceleyen ceza hukuku profesörleri daha dosyayı ele aldıkları ilk anda karşılaştıkları bu eksiklikten yola çıkarak bu dosya hukuken bomboş diyorlar. Bununla da bitmiyor. Suç örgütü iddiasını çökerten bunun gibi daha binlerce çelişki mevcut. Örneğin örgüt olduğu iddia edilen birlikteliğin hangi tarihte kurulduğunun tespit edilmesi gerekiyor. Bizim davamızda yine böyle bir tespit yapılamamış. Suç örgütünün varlığından bahsedebilmek için kişiler arasında devamlılık arz eden hiyerarşik bir ilişki bulunması gerekiyor. Bizim davada ise 2,5 yıllık teknik takip sonucunda bir suç örgütünde olması gereken hiyerarşik yapıyı gösteren tek bir konuşmaya dahi rastlanmamış. Ayrıca bir kişinin suç örgütü mensubu olabilmesi için öncelikle ortada bir suç örgütünün bulunması ve o kişinin de bu durumu biliyor olması şartı var. Tüm sanıklarca amaç suçun benimsenmiş olması gerekiyor. Ama bizim dosyamızda buna dair yine bir gösterge yok. Dahası uzun yıllar arkadaş grubumuzda bulunmuş ve halihazırda müşteki veya etkin pişman olan kişiler dahi emniyette ve mahkemede verdikleri ifadelerde hangi amaç suç doğrultusunda gruba katıldıklarını ifade edemediler. Dahası bir takım dini arayışlarla, örneğin namaz kılmak, ibadet etmek için gruba katıldıklarını, herhangi bir suç işleme amacı gütmediklerini belirttiler. Bu ise tek başına dahi davadaki amaç suç çelişkisini açıkça gözler önüne seren bir durumdur.
Peki tüm bunların hukuktaki karşılığı nedir? Bunun hukuk dilindeki tek karşılığı sadece iddia düzeyinde kalan, herhangi bir şekilde delillendirme temeli olmayan bir dava ile karşı karşıya olduğumuz gerçeğidir. Ersan Şen Hoca'nın şu sözlerini mahkemedeki savunmamda da dile getirmiştim. Delil yoksa suç yoktur. Hem de herhangi bir delil de değil, somut delil. Söylentiler, şayialar, iddialar falan değil. Elinde somut delil yoksa iddianla baş başa kalırsın.